Evet, selam herkese. Superman nasıldı videosuyla karşınızdayım. Spoiler bolca yer alacak filmden ama spoilersız olarak şunu söyleyebilirim ki rahatlıkla. Filmi beğendim. Çok benim tercih edeceğim değil. Yani daha farklı bir hikaye görmeyi tercih ederdim filmde ama filmi beğendim yine de. Şimdi spoilerlı bir şekilde e, derincene konuşalım filmi. En başta herhalde Superman'le başlamak lazım. David Corenswet'i ben beğendim. Gayet başarılıydı. Superman rolüne gayet yakışıyordu bence. Yani ister istemez bir karşılaşma olacak video boyunca Man of Steel'le, Henry Cavill'ın Superman'iyle baktığımızda açıkçası Henry Cavill'ı aratmadı benim gözümde. Ben zaten Henry Cavill'ı böyle müthiş beğeniyor değildim Superman rolünde. David Corenswet benim için gayet iyi bir e, Superman'di filmde. Yani bir sonraki görünümünü açıkçası merakla bekliyorum, öyle söyleyeyim. Yine film boyunca, yani filmde benim en rahatsız olduğum şey sanırım Superman'le ilgili bu gerçek ailesinin mesajını mesajının o ikinci yarısının işte e, yani Superman'in bu origin hikayesini çok müthiş biliyor değilim. O yüzden çok iddialı konuşmak istemiyorum ama bana çok ters geldi o videonun devamı, o ses kaydının devamı. Neden böyle bir karar almışlar bilmiyorum. Yani filmde herkesin bir Superman'e sırtını dönüp işte tutuklanması için böyle bir yol izlemişler ama ben çok beğenmedim. Filmde en çok rahatsız olduğum kısım kesinlikle buydu. Superman'in aksiyon sahneleri iyiydi. Özellikle filmin başlarında biraz fazla dayak yiyor. Yani bu kadar dayak yemesini tercih etmezdim. Ee, ama ilk film diye herhalde çok çok böyle güçlü göstermek istemediler. Güçlü derken mesela e, çok ağır eşyalar işte o kayıcıyı falan tutmasını e, bu kadar çok fazla gösterildiğini hatırlamıyordum. Çok bunu görmek hoşuma gitti. E, güzeldi. Superman genel olarak. Yani dediğim gibi tek rahatsız olduğum kısmı o ailesinin mesajının kısmıydı. Onun dışında e, hem Clark Kent olarak da gayet iyiydi. Ben beğendim yani. Kusursuza yakındı. Filmin kötü adamı Lex Luthor'du. Yani Nicholas Hoult iyiydi bence performans olarak. Lex de iyiydi. E, motivasyonu falan fena değildi. Benim çok sevdiğim bir villain değil kendisi. Çok yani tamam Superman'i sevmiyor olması falan okey, sıkıntı yok ama çok mantıklı gelmiyor yani Superman'in e, daha ilgi çekici villainlara sahip olmasını isterdim açıkçası. Bu cep evren mevzusu filmin ikinci yarısında büyük bir yer kaplıyor. Lex Luthor'un e, oluşturduğu. Güzel, kötü değil o sahneler ama yani işte çok büyük bir şansla oluşturmuşlar işte mister Terrific dediğine göre falan çok hoşuma gitmedi açıkçası. Da- Dedim işte o hikayenin e, farklı bir hikayeyi tercih edeceğim kısım aslında daha çok burada başlıyor. Filmin ikinci yarısında başlıyor. E, Özellikle filmin büyük bir çoğunluğunda sanki iki tane Doğu Avrupa ülkesi var. Onlar da bayağı yer kaplıyor aslında. Onlar işte savaşta Superman onu durduruyor. Bir saldıran tarafı Lex Luthor o saldıran tarafta. Ee, ve işgal edilecekleri işgal edecekleri ülkeden toprak alacak, orada kendi krallığını oluşturma derdindeymiş gibi bir izlenim yapıyor. Ama onu Allah'tan yani berbattı bu motivasyonu. Sonrasında işte Superman'i e, alt etmek için böyle bir e, gereksiz uzun bir plan yaptığını öğrenmiş olduk. En azından orada toparladılar. E, bu yine cep evrende işte Superman'in konuştuğu kişileri toplayıp işte konuş yoksa vuracağız mevzusu, ki vurdular da bir adamı da, çok gereksiz geldiğine. Yani Lex Luthor'un motivasyonu tam böyle iyi gidiyor derken e, bir saçma hareket yapıyor. Yani tam beğendim diyemeyeceğim maalesef Lex Luthor'u ama karakter e, iyi canlandırmış Nicholas Hoult. Herhalde geri döndürdüler. Çünkü hapse tıktılar. Büyük ihtimalle gelecekte geri dönecektir. E, yine Lex Luthor'un iki tane önemli adamı var. Ultraman ve Engineer. Yani Ultraman'in kim olduğu çok belliydi. Klon olduğu o hemen e, kaleye girdiklerinde zaten anlaşılmıştı. E, büyük bir sürpriz yoktu. Ultraman kötü değildi. Aksiyon sahneleri iyiydi Superman'de. E, Engineer benim çok böyle beğendiğim bir karakter olmadı. Filmin sonunda yani kendisi diyor dayanamam diyor bu kadar hızlı çakılmaya ama orada dediler hayatta dediler, büyük ihtimalle o da geri dönecek bir şekilde. Yani keşke öldürselerdi. Lois Lane'e gelelim. Ya korkuyordum açıkçası Lois Lane'in böyle çok çok fazla bir ekran süresinin olup ve çok çok yani bu Spider-Man oyunlarındaki M J gibi olacak diye çok korkuyordum. Şükür öyle yapmamışlar. Çok beğendim Lois Lane'i. E, Clark'la olan ilişkisini de gayet iyi işlediler film boyunca. Yani beklentimin tam tersinde olduğu için ayrıca mutluyum. Ama şöyle bir sıkıntı var. Daily Planet ekibi yani e, filmde olmasalar da olurdu. Herhalde Man of Steel ile karşılaştırınca özellikle en büyük farklılıklardan biri bu. Çok az ekran süresi var ve yani olmasalar da olur gibi hissettiriyor bazen. E, bu ekibi işte e, kara delikten işte e, korumak için o mister Terrific'in aracına sokuyorlar filan. Yani çok gerek var mıydı işte o karakterler ölmesin diye, onlar sapasağlam duruyor diye düşünelim diye öyle bir şey yapmışlar. Keşke olmasaydı. Jimmy Olsen'ın gereksiz bir cazibesi var filmde. Lex'in e, sevgilisiyle de bir ilişkisi var. İşte onun sayesinde Lex'i tutuklatacak e, makaleyi yazıyorlar. Yani çok beğendiğimi söylemeyeceğim. Orada yine bazı karakterler işte Cat falan çok gereksiz. Yani filmde olmasa da olur. Koymuş olmak için koymuşlar.
Lois Lane'i sevdim ama Daily Planet ekibini çok fazla sevemedim. Krypto, yani Krypto açıkçası dozunu da bıraksaydı James Gunn müthiş bir karakter olabilirdi, yan karakter. Yine iyi bir karakter olmuş, iyi bir ekleme olmuş. Yani ben zaten Krypto'yu severim. Bu animasyon film, animasyon dizisinden beri, yani küçükken seyrettiğim bir karakterdi e, dizisinde. Görünüş bakımından çok beğenmiyorum. E, daha büyük olmasını isterim. Yani çok küçük kalıyor bence. E, biraz fazla hareketli. Dozunu tam ayarlayamamış. Biraz fazla kaçırmış bazı sahnelerde. Eğer ayarlayabilseydi çok iyi olacaktı. Hep mi oyun istiyor abi? Yani yetti lan. Yani normal bir köpek değil ne de olsa. Ee, onu o, o dengeyi iyi koruyamamış. Yani süper köpek olması lazımken normal bir köpeğe çok daha baskın olmuş bu filmde. Onu beğenmedim maalesef ama en azından böyle ay iki eğlence, iki komik sahne olsun diye koymamışlar. Bir film içerisinde bir rolü var en azından. Ee, Justice Gang, yani bu ekipten beklentim ayrıca çok düşüktü. O yüzden beklediğimden daha iyiydi. Ama isim hala da çok saçma. Ee, Green Lantern kötü değildi. Hawkgirl falan onlar çok zaten müthiş parlamıyorlar film içerisinde. mister Terrific daha çok ön plana çıkıyor zaten. En başta zaten Lois Lane'e yardım eden de o. Bu ikili daha sonrasında işte o Doğu Avrupa ülkesine gidiyor. Ee, mister Terrific gayet iyi. Bir tane çok güzel bir aksiyon sahnesi var ama müzik benim için sahneyi çok düşürdü. Müziklere ayrıca geleceğim daha sonra. The Element Man. Onun ismi daha farklı değil miydi? Bu arada yanlış hatırlıyor olabilirim de. Ee, gayet iyiydi. Bence hmm, bu işte Justice Gang'den daha iyiydi benim için. Ee, daha sonrasında o da ekibe katıldı gibi zaten. Ee, gayet iyiydi o. Bu cep evrendeki sahneler zaten genellikle iyiydi. Ee, Clark'ın ailesi bu filmde özellikle işte sonda en başta Kryptonlu ailesini görürken artık dünyadaki ailesini rahatlatmak için görüyor. İşte öyle güzel bir gelişimi var Superman'in. Ya çok büyük bir rolleri yok. Bu benim için sevindirici. Ben Man of Steel'de en sevmediğim noktalar, noktalardan biri buydu. E, tadını bırakmışlar. Çok rahatsız olduğum tek bir şey var. E, annesinin aksanı çok rahatsız ediciydi. Belki öyle olması lazım ama beni çok rahatsız etti. Şimdi cameo'lara geldiğimizde Peacemaker'ın cameo'su güzeldi, tatlıydı. John Cena'yı görmek güzeldi ama olmasa da olurdu açıkçası. Peacemaker dizisiyle umarım güzel bir bağlantı yaparlar artık. Çünkü o dizinin nerede olduğu pek net değil. Yani ilk sezon Justice League cameo'su olmasaydı herhalde direkt evrene katabilirlerdi. Bilmiyorum ne yapacaklar. Bakalım Ağustos'ta çıkacak o da ve Supergirl cameo'su vardı filmin sonunda. Öncelikle Milly Alcock bence güzel bir seçim. Filmin de güzel olacağını düşünüyorum. Kostümü çok güzel gözüküyordu. Çok az gözükse bile ama ben bunun yine E, Flash filminde de şöyle iddia vardı. Jenik sahnesinde o işte alkollü Aquaman'ı James Gunn koydu diye bir iddia vardı. Yani yine böyle sarhoş bir Supergirl görmeyi istemezdim açıkçası. İlk sahnesinin böyle olmasını istemezdim. Yani umarım filmde bu kadar içkiye düşkün olmaz. Ne diyeyim yani, daha adam akıllı bir film gösterir James Gunn. Karakter umarım güzel yansıtılır. E, güzel bir potansiyeli var. Ama bu ilk sahnesinin bu cıvıklığı hoşuma gitmedi açıkçası. E, şimdi jenerik sonrası sahnelere gelelim. Burada James Gunn'ın yine büyük bir yalan yani. Abi, basbayağı yalan söylemiş adam. Demişti ki daha önce işte Marvel'ın yaptığı hataya düşmeyeceğiz. Gereksiz jenerik sonrası sahnelere koymayacağız. Sadece değerli işte eğer e, koyulması gerekiyorsa, hak ediyorsa böyle bir sahne olmayı o, o tarz bir konuşma, açıklama yapmıştı. Abi yaptığı, koyduğu ilk filmde iki jenerik son, iki jenerik sonrası sahnede olmasa da olur. Yani bak, özellikle ilki yani mantık hatası da var zaten. Krypto Supergirl'le gitmişken neden bir daha Superman'le birlikte görüyoruz onu dünyayı izlerken? Onu koyacaksan filmin son sahnesi yap. Supergirl, ya Supergirl zaten jenerik sonrası sahne olsa hiçbir şey demeyeceğim. Ki öyle olmayı da hak ediyordu bence. İkinci sahne de yani gereksiz komedi, mizah bir sahnesi. Hiç olmasa da olurdu. O yüzden yani daha ilk filmden çelişiyorsun yaptığın açıklamayla. Bu çok büyük bir hayal kırıklığı oldu benim için. Şimdi genel olarak bir değerlendirme yaparsak dediğim gibi komedi çok değildi ama gereksiz mizahlar vardı, gereksiz espriler vardı yine ama çok rahatsız etmedi. Ee, böyle müt- e, komediden geçilmiyor falan değil film. Gayet e, yerindeydi. Dediğim gibi bazı gereksiz espriler olmasa da olurdu. Görsel efektler iyiydi. Çok çok böyle sırıtan bir sahne hatırlamıyorum ben. Ee, ilginç bir şekilde genellikle James Gunn'ın müziklerini severim. Özellikle Guardians serisinde koydu ama bu filmde müzikleri hiç beğenmedim. İşte dedim o mister Terrific sahnesinde falan. Müzikler hiç hoşuma gitmedi benim bu filmde. Bilmiyorum, belki de bana özel bir şeydir ama ben hiç beğenemedim müzikleri. Ama genel olarak baktığımızda film iyiydi. Ee, dediğim gibi en başta dediğim şey, farklı bir hikaye görmeyi tercih ederdim ama yine de ilk film, e, evrenin ilk filmi güzel bir başlangıçtı. Daha iyisi olabilir miydi? Olabilirdi ama bence yeterli bir başlangıç. Ee, Man of Steel ile karşılaştırdığımda yani hangisini bir daha seyretmek isterim? Sanırım bu filmi seyretmek isterim. Man of Steel daha ilgi çekici bir hikayeye sahip ama sanırım işleniş bakımından yani bu filmi tercih ederim sanırım. Ama belki de yeni e, yani filmi seyredeli birkaç saat oluyor. Belki de bu yüzden sıcağı sıcağına olduğu için de bu filmi tercih ediyor olabilirim ama bence Man of Steel'den aşağı kalır yanı yok. Aynı düzeyde benim için. E, gayet iyi bir başlangıç oldu. Umarım böyle devam eder ama hala da çok büyük beklentilerim yok bu evrenden. Umarım güzel bir iş çıkartırlar. Ama dediğim gibi James Gunn'a hala da çok güvenemiyorum maalesef. Her ne kadar yani benim Marvel'da belki de en sevdiğim serinin yönetmeni olsa bile adama güvenemiyorum. Evet, e, söyleyeceklerim bu kadardı sanırım. Filmle alakalı unuttuğum bir şey yoktur diye tahmin ediyorum. Filmin süresi gayet yeterliydi. Çok böyle kısa hissettirmedi. E, uzun da değil zaten, iki saat falan da film. Yani iyiydi. Evet, sonraki nasıl videolarında görüşmek üzere. Önümüzdeki haftalarda bir D C gelişmeler videosunda da işte filmden e, sonrası hakkında yine birkaç açıklaması var James Gunn'ın. Onları falan konuşuruz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.